Arkadaşlar selamünaleyküm. Çırağın Çiftliği'nin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben İlker Türksoy. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar yorumlarda yazıyorsunuz hayvancılık yapalım mı, küçük başa başlayalım mı, tavsiyeleriniz nelerdir, şu kadar dönümde yerim var, hayvan kaç tane olmalı gibisinden bunlarla alakalı kısa bir video çekmek istedim. Arkadaşlar küçükbaş için bir 6-7 madde var. Benim kendimce kafamdan tasarladığım. Bunları paylaşacağım sizlerle. İlk öncelik olarak arkadaşlar yaşadığınız veya bu işi yapacağınız bölgenin, yörenin hayvan cinsini iyi bilmeniz lazım. Meraya hangi hayvan uyar, hangi ırkla başlamalısınız, sizin için hangi ırk daha yararlı olur gibi bunların bir fizibilite çalışmasını yapıp kısaca bir araştırma yapıp öyle başlamalısınız. Bununla alakalı örnek verecek olursam sağdaki şu gördüğünüz keçi Sanen keçisi. Bizim bu yöreye ait bir keçi değil. Yaylımda çok ayak uydurtturamadık biz bu hayvana. Bunlar 3-4 taneydi. Zaten ben bunları adaklık keserim diye aldım. Bir tek bu kaldı. Hayvan hastalandı. Yeni atlattı hastalığını. Şu anda yayılıma tekrardan çıkarmaya başladık. Şimdi koyun için ilk önce biz bu işe başlarken hangi ırkı seçtik? Ben de çok araştırdım. Çok video izledim. Kendi çevremde bu işi yapanlarla görüştüm. İlk başladığımda benim iki tane Tayrova koyun, yani hiç doğurmamış kuzu, şişek kuzu. Bizim burada öyle derler. Toklu da diyebilirsiniz. Dişi. Bir tane de şu siyah Zwartbles koçla başladık. Bizim buraların koyunu, Yalova koyunu Merinos. Yani en çok tutulan cins bunlar. Ama Tayrova zaten bunların melezlemesinden olduğu için, Zwartbles de yeni bir ırk olduğu için, döl verimi yüksek olduğu için koçlukta biz bunu tercih ettik. Zaten bu hayvanları kendi köyümüzden kapalı sistem bakılıp yayılıma da çıkan hayvanlar arasından seçtik. Daha sonrasında bunlarla beraber iki tane de ikiz kuzulu Merinos ile de Fransız kırmızısı koyun aldık. Et çalışacağım için et ırklarını denemek istedim. Bu yüzden bunlarla başladım ben. <clears throat> Daha sonrasında adak kesmeye başladığımız için de buna göre hayvanı biraz daha çeşitlendirdik. Biraz daha fiyata bakmaya başladık. Fiyata uyguna yönelmeye başladık. Bu şekilde devam ettik. İkinci madde ise ahırınız değil arkadaşlar. İlk öncelik sisteminizi kurmanız lazım. İşte havanın iyi olması lazım. Suyun temiz olması lazım. Ulaşılabilirlik olması lazım. İşte elektrik ihtiyacınız olacak. Tercihen elektriğe ulaşılabilirlik olması lazım.
Ben evimin arkasında başladım bu işi yapmaya. Elektrikten de sudan da yana sıkıntım yoktu. Fakat yine de ne yaptım? Kendimce bir sistem geliştirdim. Sürgülü kapı yaptık. Hayvanları yemlerken ayrı bir bölmeye alıyoruz. Bunun doğumhanesi var. Kuzu mektebi var. İşte yazın dışarı çıkacaklar. Geldikleri zaman nasıl diyeyim işte kapıları nereye korsam nasıl olur? Bunları biraz araştırdık. Daha sonrasında bahçeye de gördüğünüz son bir derme çatma bir ahır yeri yaptık. Kapalı yerimiz de vardı zaten. <clears throat> Daha da büyüttük yani, öyle söyleyeyim kapalı yeri. İşte ben bunları kendimce şu andaki hayvan sayıma yeterli. Bunun iki katı hayvan sayısına da yeterli olacaktır yerim. Ama işte kendimce işte kuzuları ayırabileceğim. Mesela şu anda çıkarmadığım bir tane keçi var. Tekeye geldi. Onunla beraber tekeyi kapattım. Bir tane koçumuz var. Kuzulu koyunlara çok saldırıyordu. Yani büyüdü artık, boynuzları falan ikinci tura döndü. Vurmaya başlayacak. Onu geçen sene kurbanlık diye almıştık. Birkaç tane, bir tek o kalmıştı elimizde. Satılmamıştı. Ondan nasip olursa bu kurbanda kendimize ayıracağız veya <clears throat> isteyen olursa vereceğiz. Yani sistem ahırdan daha çok önemli. Daha sonrasında tabii ki hayvanların kalabileceği işte yerinizin havalandırma sistemi veya işte havalandırması düzgün olması lazım. Evet, ben derme çatma üstü çadırdan kapalı iki tarafı duvarlı bir yer yaptım. Ama bir tarafı tel örgü, ısı pompasının yanında, buradan havalandırmasını içerisine rahatça alabiliyor. Artı görmüşsünüzdür, altlarına palet çaktım. Üstlerine de elimizde mevcuttu stor perde yaptım. Çok soğuklarda bunları aşağı indirip içerisindeki işte biraz daha soğuğu kırması için kapalı, yani her dört yanında kapalıymış gibi oluyor bu şekilde olduğu zaman. Ama en önemli şey hava. Hayvanların temiz havaya ulaşılabilir olması lazım. <clears throat> İkincisi bu. Üçüncüsü şunu söyleyebilirim. Yemleme sisteminde az da olsa yeminizi kendiniz üretebilmeniz lazım. İşte biz bunun için ne yapıyoruz? Tarlalarımız var. Arpa ekiyoruz, buğday ekiyoruz. Bunların işte samanlarından yararlanıyoruz, tanelerinden yararlanıyoruz. Yem maliyetini biraz daha aşağı çıkartıyoruz. Artı yaylım yapıyoruz. Bu yüzden ben zaten eski bu işi yapanlarla görüştüğüm zaman ilk söyledikleri şey, ne kadar fazla yayarsan, ne kadar fazla mesai harcarsan o kadar daha iyi olur, daha fazla kazanırsın. Çünkü şu anda yem fiyatları gerçekten yüksek.
<clears throat> Bunun yanında yeminizi kendiniz üretebilirseniz kapalı bakacağınız dönemlerde şu anda mesela Kasım ayındayız. Kasım bitiyor, hatta Aralık'a gireceğiz. Hala az çok ot mevcut. Biz yaymaya devam edebiliyoruz. Tahminimce önceki videolarımda attığım gibi de yılbaşına kadar bu şekilde hemen hemen yayılıma çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Ondan sonra sanırım Ramazan ayına kadar içeride bakacağız. Bunun için yeterli yem tedariğimizi, stoklarımızı ayarlıyoruz. Yani hafife alınacak bir konu değil yem konusu. Bunun da araştırmasını yapın. Ayrıca şunu da söyleyebilirim. Yemde uyguna fazla kaçmamaya çalışın. İşte yemi çoğaltmak için atıyorum pancar küspesi veya pancar, yaş pancar kullanabilirsiniz fiyattan dolayı. Ama bunun yanında rasyona vereceğiniz diğer yemlerin, hayvan yiyeceklerinin daha kaliteli olması lazım. Mesela enerji için tane arpa, buğday, işte kuzuları böldüğünüz zaman kuzulara kuzu büyütme, kuzulu koyunlara ayırdığınız zaman süt yemi. Bunlar önemli faktörler. Şöyle hayvanlar artık yatışa geçti. Uzun bir süredir yayılıyorlar. Sularını içtiler. Zaten şu arkada şimdi koşarak gelen kuzumuz daha önceki videolarda bahsettiğim beyaz kas hastalığına yakalanan hayvanımızdı. Çok şükür toparlandı, ayaklandı. Onu da yayılıma çıkarmaya başladık. <clears throat> Yani kapalı döneme geçene kadar kuzular şu anda 25 günlük bir aylık olduğu için anneleriyle beraber çıkartıyorum. Daha bir, bir buçuk ay sonra havalar biraz daha soğuduğu zaman onlara toklu büyütmeye geçeceğiz. O şekilde biraz daha etlenmelerini, hızlı gelişmelerini sağlamak amacıyla. Üçüncü maddemiz bu. Dördüncü maddemiz biraz bilgi birikiminiz olacak ve veteriner masraflarını da hafife almamanız lazım arkadaşlar. Bunun ilacı olacak, hap attırmanız gerekiyor, hapı olacak. İşte kuzu doğduğu zaman iğne vurmanız lazım. Hayvanlara genel karma aşıları var, bunları yaptırmanız lazım. Bunlar da bir üretici için yine hayvan sayısına göre önemli maliyetler. Yani hafife alınacak bir durum değil şahsen. Ben öyle düşünüyorum. Çok şükür ben kendim <laughs> iğnelerimi yapabiliyorum. Sadece ilaç masrafım oluyor. Ama bazı durumlarda veterineri çağırmanız gerekiyor ki zaten sağ olsun bizim veteriner arkadaşlarımız da yardımcı oluyor her konuda. Kendileri de söylemişlerdi. İşte abi sen bu işleri yapabiliyorsun. Sıkıştığın zamanlarda duruma göre konuşuruz. Buna göre biz de gelip yardımcı oluruz demişlerdi sağ olsunlar. <clears throat> Dördüncü konu maddemiz bu. Beşinci maddemiz bence et ırkı mı, süt ırkı mı? Bunun çalışmasını yapmanız lazım. Süt yaparsanız satabilir misiniz? Et yaparsanız satabilir misiniz? Veya kasaba kuzu mu yetiştireceksiniz? Yoksa daha farklı şeyler mi yapacaksınız? <clears throat> Önce pazar araştırmanızı da yapmanız lazım. Bir bence önemli konu da bu. Ben şu anda mesela süt yapmıyorum. Çünkü hani peynir bir şekilde yaptırırım vesaire ama et ırkı çalıştığım için hayvanlarda fazla süt mevcut değil. Ben genelde adaklık, kurbanlık ve şu anda dişi kuzulardan sürüme damızlık eklemeye çalışıyorum. <clears throat> Bu şekilde ilerliyorum. Yani bence bu 5 ana başlık önemli. Hani bunlara dikkat edip bunlarla alakalı bir araştırma yaptıktan sonra bu işe başlarsanız daha farklı olur diye düşünüyorum. Şahsen benim öyle oldu. Ben adaklık sisteminden başladım. Daha sonrasında hayvan alıp satmaya başladım. Ufak ufak. Şu anda da bu şekilde hayvan sayımız az olduğu için çok şükür bereket versin, bu şekilde geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz. <clears throat> Tabii benim ekstra yaptığım diğer işler de var. İşte ustalığım var. Vakit bulursam veya işte yaşadığım yerde bu işler çıkarsa bunları yapıp bunlardan da az çok harçlığımızı çıkartıyoruz. Zaten videolarımdan da biliyorsunuz, benim ilk baştaki hedefim 50 anaç. Çünkü yerim, üretebildiğim yem şu anda bu hayvan sayısına göre yeterli olacağını düşünüyorum. Daha önceki videomda da zaten bu 50 anaçla nasıl bir kazanç elde edebiliriz, ufaktan buna bir değinmiştik. Yani arkadaşlar bunlarla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Yine aklınıza takılan olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadar biz de yardımcı oluruz. <clears throat> Hayvanlarımız artık yavaş yavaş doymaya başladı. Az önce sudan da çıkardık, yani suya çıkardık, sularını da içirdik. Şimdi tekrardan yavaş yavaş zaten kendileri artık iyice öğrendiler. Yani bu da sistemin bir parçası aslında. Hemen hemen aynı gün, aynı saatlerde çıkarmaya çalışıyorum hayvanı. Suya geldikleri saat hemen hemen aynı oluyor. Kendileri zaten bunu alıştılar ve işte şu tarafa da gitsek veya işte bu tarafa da gitsek hayvan suyun yerini öğrendi. Buna göre geliyor. Doğal su bu, yani içilebilir bir su. İnsanlar da içiyor bunu. Orada suluyoruz hayvanı.
<clears throat> Yani bu videoda benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım verimli bir video olmuştur. Dediğim gibi biraz daha bu işin içine girdikçe, daha fazla bilgi edindikçe bunları da sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olurlarsa seviniriz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bizden esirgemeyin arkadaşlar. Biz ne kadar bu kanalda fazla kitleye ulaşırsak gelecek nesiller için veya işte bu işi yapmak, tecrübe etmek isteyen arkadaşlar için daha verimli ve daha çok kitleye ulaşırız diye düşünüyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. YouTube adresimiz Çırağın Çiftliği, Instagram adresimiz Çırağın Çiftliği. Buralardan bize abone olup takip ederseniz seviniriz. Facebook adresim İlker Türksoy. YouTube gönderiler kısmında telefon numaram mevcut. Adaklık, kurbanlık vesaire hayvan isterseniz veya herhangi bir konuda bizden bilgi almak isterseniz arayabilirsiniz. Elimizden geldiğince, dilimizden döndüğünce size yardımcı olmaya çalışırız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.